Deniz hadi. Teyzeciğim sen gördün mü?
Yok, demin çıkarttılar işte Orhan'ı. Gördüğüm o.
Ne olmuş peki, bir şey duymadın mı?
Vallahi ne zamandır işsiz güçsüzdü. Para yok, bir şey yok. E, akşam eve gelmiş, Zeliha sormuş yemek var mı diye. Garibim de yok demiş. Yan odaya geçmiş, asmış kendini. Ses falan çıkmayınca da Zeliha odaya bakmış, ipte bulmuş işte. E, vallahi öldü mü kaldı mı bilmiyoruz.
Bizim elimizden de bir şey gelmedi. Hanım ara sıra yemek götürüyordu. Üç tane de çocuk var tabii. Büyük oğlan okula gidiyordu. Garibi mecburen bıraktı. Konu komşu elimizden geldiğince yaptık. Olmadı. Yazık, çok yazık.
Siz bir şey gördünüz mü amcacığım?
Öğlen de kahvede beraberdik. Evet, geçim sıkıntı çekiyordu ama hani böyle bir delilik yapacağını insanın aklına hatırına gelmiyordu. Ne bileyim nasıl bir şey oldu, nasıl yaptı bunu?
Güven. Ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum ben.
Nasıl yani? Nereden çıktı bu?
Ee, ben aldım. Bu da masan. Yani daha iyisini alacaktım da param buna etti.
Ha. O zaman uzmanlığı bitirdikten sonra bir de mimarlığa girelim. Zaten masan da hazır.
Beğenmedin değil mi? Biliyordum.
Ay çok beğendim. Çok tatlısın. En azından beni düşünüp almışsın. Gerçekten çok beğendim.
Gerçekten mi?
Hı.
Ben şu işleri bir yoluna koyayım, hepsini daha güzelini alacağım sana.
Alma alma gerek yok. Sen benim yanımda ol. O bana yeter.
Ee, ben onu yağlayacağım, sen ona takılma, gıcır diyor bir.
Çok seviyorum ben seni.
Ben de seni çok seviyorum.
Biraz çirkin ama.
Tipsiz.
Ama iki kişilik.
Hı?
Evet ya. Kız haklı abicim. Madem bir maceraya atılacaksın, tam atıl be. Tamam ulan, adam edeceğim seni. Tamam. Hadi kulübe girdin. Hayırlı olsun.
Hmm, selam.
Aha. Hmm. Vallahi burada değil.
Biliyorum zaten.
Aman ben söyleyeyim de.
Açılışa çağırsam acaba? Ha. Ee, ne diyeceğim? Yarın burada bir açılış olacak.
Ne açılış şimdi ya? Ne açılışı?
Tabii aslında tam olarak açılış değil. Kutlama falan yapıyoruz derim. Hı. Ee, tam olarak bir açılış değil aslında. Küçük bir kutlama yapacağız. Kendi aramızda. Arkadaşlar küçük bir restoran açıyorlar. Ev yemekleri yapacaklar.
İyi. Ben bir ara uğrarım. Uğrarım, evet uğrarım. Bir ara.
Gel tabii. Yarın da bekleriz.
Of, kalabalık insanlar. Ya biraz kalabalık yeni insanlar falan zor benim için ya.
Allah Allah, herkes seni tanıyor zaten. Yani ismi.
E iyi, büyüyü bozmayalım o zaman.
Nasıl istersen. Teklif var. Israr yok.
Heh, bak bu güzel. Sağ ol. Ee, yarın güvenleyiz. Gidersek sonra gideriz ya. Evet. Evet.
İyi geceler.
Sana da.